Cihangir ne yapıyorsun? Ay Cihangir, ay atladı Cihangir, havuza atladı Cihangir. Ay Cihangir dur, yüz güzel yüz güzel. Cihangir güzel güzel yüz. Ay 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 Cihangir balık gibisin aynı Cihan. Ay Cihangir balık gibi atlıyorsun ya. Of korkutuyorsun beni Cihangir. Oo. Ay Eymen abisi de orada balık gibi yüzüyor. Cihangir de balık balık gibi yüzüyor.
Bak köpek balığı gibi yüzeceğim şimdi.
Köpek balığı mı? Ay bakıyorum iki, ikinize birden nasıl bakayım ben? Ay bildiğin köpek balığı gibi oldu. Ay bu da su balığı. Ay Cihangir. Ay. Ay. Uuu, ay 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 birazdan köpek balığı gelecek Cihangir. Cihangir birazdan köpek balığı gelecek. Hav hav yapacak sana. Hırr yapacak. Cihangir birazdan köpek balığı gelecek. Bakıyorum hadi su balığı gibi atla, su balığı gibi. Su balığı. Cihangir, Eymen abin hala köpek balığı gibi yüzüyor. Hala çıkmadı. Gel bakalım ona. Ay nerede bu ya? Ay kayboldu bu ya. Ay kayboldu bu. Yok. Oo! Eyvah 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 eyvah. Ay bu gitti iyice. Cihangir o gitti iyice. O gitti iyice. Çektim çektim. Cihangir ay. Aa, ay su balığı su balığı. Ay ay. Cihangir çok dikkat et Cihangir. Çok dik. Oo, Cihangir harika yüzüyorsun. At bir daha atla. Bir daha atla bakayım Cihangir.
Ben geldim.
O nasıl yüzüyordun ya? Eymen öyle nasıl yüzüyordun köpek balığı gibi? Ay bu da su balığı olmuş. Hani köpek balığı olmuşsun. Anam felaket felaket. Ay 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 bir daha gitti o. Bir daha gitti. Ay bu da fok balığı. Fok balığı bu da. Ay. Oo, efsane. Efsane. Ha! Ay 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 efsanesiniz. Bravo size, bravo.
Efsaneler unutulmaz acım.
Aa! Dikkatli ol ama Cihangir, dikkatli ol, yavaş atla. Yavaş atla oğlum, bir yerini incitebilirsin. Hadi güzel güzel yüzün, güzel güzel. Evet, güzel güzel yüzüyoruz. Evet, Cihangir ve Eymen abisi güzel güzel yüzüyor. Evet.
Bak şimdi en hızlı yüzüşümle yüzeceğim.
Harikasınız. Evet, böyle bir kapalı havuz. Evet, çocuk havuzundalar. Çok güzel. Aferin size. Aferin. Su kasları geliştiriyormuş. Güçlendiriyormuş su havuz.
Havuz güçlendiriyormuş.
Ben de ben okyanusa atlıyorum.
Evet. Su balık. Oo, Cihangir fok balığı gibi yüzüyor ya. Fok, fok. Ay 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 ay. Cihangir taşa değecek oğlum. Taşa değecek. Ay ay. Oo, efsanesi. Ay ay.
İçine balık gir.
Ha? Ay bunun cebine de balık girmiş. Ay göster bakayım balığı.
Bak.
Ay ay fıkır fıkır ediyor. Fıkır fıkır ediyor ya.
Bak şimdi çıkaracağım.
Aman. Çıkar. Hadi çıkar. Oo çıkardı çıkardı evet. Fok balığı çıkardı.
Bak bak bak.
Aa gerçekten yok. Balıklar yüzüyor. Havuzun en altında balıklar. Sen de bul. Hadi balık bul. Cihangir balık bul bakalım. Nerede balık? Ay balık. Ay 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 balık arıyor Cihangir. Bakayım Cihangir bulabilecek mi? Balık. Buldun mu balık Cihangir? Buldun tamam. Aferin sana. Hadi yüz. Hadi yüz. Oo, efsane.
Suyun altında oturabiliyorum.
Ha?
Göstereyim mi?
Göster nasıl oturuyorsun bakalım. Evet. Havuzu sevmeyen çocuk yoktur. Havuzu sevmeyen çocuk yoktur. Evet. Bunlar kanıtı. Evet bu da duruyor. Bu da duruyor. Havuzun altında oturdu. Çok güzel yüzüyorsunuz. Bravo sana Eymen. Bravo.
Suyun altını göster.
Ha?
Bak göster beni.
Gösteriyorum oğlum seni. Ha. Gösteriyorum da seni de gösteriyorum. Evet. Oo! Bravo çocuklar. Bravo. Olaysınız. Olay, olay. Bravo, bravo, olay. Harika yüzüyorsunuz. Harikasınız. Büyüyeceksiniz. Yüzün, büyüyün. Boyunuz uzasın. Evet. Boyunuz uzayacak. Bol bol yüzün, bol bol yüzün. Evet, evet, evet. Çok güzel. Oo, bir sürü de çocuk var burada ya. Bir sürü çocuk var. Hepsi yüzüyor ya. Hepsi yüzüyor. Hepsi yüzüyor. Oo, harikasınız, harika. Bravo size. Bakıyorum. Aa, aa, havuza düştü. Ay, havuza düştü. Cihangir havuz güzel mi? Cihangir havuz güzel mi? Okey. Okey ya, evet. Ya evet diyoruz. Harika, harika. Olay o. O. Çok güzel. Bravo sana Cihangir. O Allah. Gitti. Ha. Uuu. Kocaman havuzda yüzüyor Cihangir ya. Uy, kocaman havuzda. Bravo sana.
Cihangir havuzu sen çok mu seviyorsun? Ay. Cihangir havuzu çok seviyor. Evet, boyu Cihangir'in boyu uzadı. Evet, yüze yüze boyu uzadı Cihangir'in. Evet, kocaman adam oldu. Cihangir kocaman adam oldu ya. Aferin sana Cihangir. Kocaman adam oldu. Ay boyu uzadı benim oğlumun ya. Artık yetişkinler havuzuna geçelim Cihangir. Bravo sana Cihangir. Oo. Cihangir su balığı, su balığı oldu. Cihangir su balığı oldu. Evet. Oo, efsanesin, efsane, efsane. Ay, bravo sana Cihangir, bravo.